Değerli arkadaşlar, bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı ile ilgili prosedürü tamamladık. Dilekçemizi vererek başvurumuzu yaptık bildiğiniz gibi. Ardından da partilerimize, siyasi partilerimize nezaket ziyaretinde bulunuyoruz. Burada seçimlerde birlikte girdiğimiz Cumhur İttifakı'nın bir parçası olan HÜDAPAR'a ziyarette bulunuyoruz. Değerli Genel Başkanlar Zekeriya Bey ve milletvekili arkadaşlarımıza öncelikle milletvekillikleri dolayısıyla hayırlı uğurlu olsun demek isteriz. Grup başkanımız ve grup başkan vekillerimizle birlikte bu ziyareti gerçekleştiriyoruz. Cumhur İttifakı dönemsel, mevsimsel bir ittifak değildir. Ortak hedefleri, ortak amaçları olan, siyasi kimlikleri, siyasi parti olarak kendi programları farklı olsa da esası itibariyle Türkiye'nin geleceğine ilişkin ortak konularda anlaşmış ve bu istikamette yürüyen bir siyasi harekettir. Özellikle önümüzdeki dönem, yani 28. dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tarihi bakımdan fevkalade büyük bir önemi olduğunun bir kere de altını çizmek isterim. Cumhuriyetimizin ikinci yılına bizim Türkiye yüzyılı olarak tanımladığımız, yani dünyada sözü güçlü, gücü tesirli bir Türkiye'yi kurma iradesinin ortaya konulduğu bir döneme girdik. Milletimiz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı yeniden Türkiye Cumhurbaşkanı olarak seçerek ve arkasından Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle kabinenin kurulmasıyla birlikte işin yürütme kısmı tamamlanmış oldu. Milletin iradesi tecelli etmiş oldu. Aynı şekilde milletin iradesiyle tecelli etmiş olan yasama, öncelikle milletvekillerimizin yemini, ardından da yarın gerçekleştirilecek olan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'nın seçimiyle birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi de Türkiye Yüzyılı'nın yasama görevini yapmak üzere, Türkiye Yüzyılı'nın başlangıcında ilk görevi alan meclis olarak tarihi sorumlulukları yerine getirecektir. Bu süreç içerisinde de hep beraber diyalog içerisinde farklı siyasi partilerle birlikte görüş aykırılıklarımız olsa bile, farklı görüşlerimiz olsa bile Türkiye'nin ortak hedeflerinde bütünleşmeyi becerebilen bir anlayış içerisinde mücadele edeceğiz. Ve özellikle de Cumhur İttifakı'nın bir parçası olan HÜDAPAR'ın bu süreçlerde hem hayırlı olsun demek hem de şahsımın adından öte Cumhur İttifakı'nın ortaya koyduğu siyasi iradeye destek vermesi bakımından HÜDAPAR'ın da desteklerini talep ettik. İnşallah yarın gerçekleşecek olan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık seçimiyle birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi yeni döneme hızlı bir şekilde giriş yapacak. Önünde ülkemizin bekleyen meselelerini çözecek, yasama konusundaki adımlarını atacaktır. Ben tekrar Sayın Başkan'a ev sahipliği dolayısıyla çok teşekkür ediyorum ve milletimiz için hayırlı, uğurlu olacak yeni bir dönemin ilk adımlarını Türkiye Büyük Millet Meclisi çerçevesinde atacağımızı ifade etmek istiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Değerli basın mensupları, malumlarınız olduğu üzere 14 Mayıs seçimlerinde AK Parti listelerinden girmek suretiyle parlamentoya 4 arkadaşımızı taşıdık. Bu Cumhur İttifakı içerisinde yer alırken bizim temelde 3 hedefimiz vardı. Birincisi ve en önemlisi Sayın Cumhurbaşkanımızı, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı yeniden başkan seçtirmek. İkincisi parlamentoda aday olarak gösterdiğimiz arkadaşlarımızın hepsini göndermek ve orada memleketin sorunlarının çözümüne katkıda bulunmak. Ve üçüncü hedefimiz de Cumhur İttifakı'nın parlamentoda çoğunluğu elde etmesiydi. Rabbime şükürler olsun, bu hedeflerimizin tamamı gerçekleşti. %100 gerçekleşti. Listelerden 4 arkadaşımız aday olmuştu. 4'ünü de parlamentoya göndermeyi başardık. Geçtiğimiz Cuma günü yemin ettikten sonra görevimize başladık. Yarın nasipse inşallah parlamento başkanını da seçmek suretiyle olabildiğince yüksek bir hızla memleketin sorunlarının çözümü için biz de elimizden gelen katkıyı sunacağız. Bugün Numan Bey ve AK Parti'nin grup başkanı vekilleri arkadaşlarımız hem hayırlı olsun ziyaretine geldiler hem de yarın yapılacak olan parlamento başkanlığı, meclis başkanlığı seçimleri için destek talebinde bulundular. Bizim bütün işlerimiz aramızda istişareyledir. Mutlaka her bir işimizi istişare ederiz. Hemen hızlıca arkadaşlarımızla bu konuyu konuşacağız ve inşallah yarın bizler tam kadro olarak mecliste bulunup meclis başkanlığı seçimlerinde oyumuzu kullanacağız. Şimdiden ben bu seçimlerin, başkanlık seçimlerinin de hem parlamentoya hem milletimize hem memleketimize hayırlar getirmesini Rabbimden niyaz ediyorum. İnşallah en doğru seçimi parlamentomuz yapacaktır. Ben öyle inanıyorum. İlginiz için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Rabbim hepimizi milletimize hizmetkar kılsın.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.